Görüldüğü üzere nasıl çerçeve istiyor abi, görüyorsunuz. Bak nasıl hareket yapıyorlar. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum yani. Buraya bir de yumurta atmışlar. Vallahi bunu nasıl değerlendirelim bilmiyorum. Herhalde bunu da yan tarafa koyacağız. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama günlük yumurta var içinde. Bunu üşütmemek lazım. Hemen kenara alıyoruz. Araya bir tane ham petek veriyoruz. Arı çok iştahlı. Geçen hafta vermedim. Hava biraz geçen hafta serindi. Bu hafta gayet iyi. Hava inşallah hayırlısıyla bu hafta ikişer çerçeve vereceğiz. Bir kabarmış. Bir de ham petek vereceğiz inşallah. İçi full polen, full yavru, bal güzel. Üstüne bal dolduruyor. Allah Allah. Bu mevsimde bal mı geliyor bilmiyorum ha. Arka yüzü, dış, en dış cephe. Yine ya, dış cephede de görüldüğü gibi yavru var. Bol polen var. Burası da böyle gözüktüğü gibi. Ve şu an arının en çok çalışma saati. Yani şu an hepsi polen topluyor. Hepsi dışarıda. O halde güzel nüfus var maşallah. Araya hemen bir tane ham petek vereceğiz inşallah. Ham peteğimizi veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Diğer kontrolü sonra.